MİT tırları dosyası kabardıkça kabarıyor. Dün MHP Grup Başkan Vekili Erkan Akçay uzun zamandır tahmin edilen niyetin adını koydu. Enis Berberoğlu hadisesinde asıl yargılanması gereken kişi Kemal Kılıçdaroğlu'dur dedi. Akçay, Kılıçdaroğlu'nun Zaman Gazetesi'nden aldığı MİT tırları görüntülerini Berberoğlu aracılığıyla Cumhuriyet'e ulaştırdığını, yani kuryelik yaptığını iddia ediyor. Tırların kime ne taşıdığıyla, bunun yasal olup olmadığıyla ilgilenmiyor. Onu ilgilendiren muhaliflere yönelik tutuklama kampanyasının CHP liderine kadar tırmanması, böylece Erdoğan'ın liderliğinin kalıcı kılınması. Daha 5 yıl önce MHP Erdoğan'ı vatana ihanetten yargılayacağız diyordu. Bu geçen 5 yıl içinde ne olup da MHP'nin keskin bir dönüşle Erdoğan'ın değil Kılıçdaroğlu'nun yargılanması gerektiğini söylemeye başladığı merak ve tartışma konusu. Ancak şimdi daha önemli olan, belli ki iktidar partisinin dileğini seslendiren MHP'nin bu çıkışına CHP'nin nasıl karşılık vereceği. 3 yıl önce Berberoğlu 25 yıl hapis cezası alıp tutuklandığında CHP lideri adalet yürüyüşünü başlatmış, tüm muhalefeti aynı hedefte buluşturmayı başarmıştı. Berberoğlu dosyası hala açık. Dahası adliyede bir infaz heyeti Anayasa Mahkemesi kararını çöpe atıp onu yeniden hapsetmenin yolunu arıyor. MHP açıkça Kılıçdaroğlu'nu hedef gösteriyor ancak CHP'den güçlü bir ses yükselmiyor. Bunun birkaç nedeni olabilir. Belki iktidarla polemiğe girmeme kararlılığı, belki gerginliğin AKP'ye yaradığı inancı, belki de Anayasa Mahkemesi'ne baskı yapmama tavrı. Ancak gerekçesi ne olursa olsun CHP'nin temkinli tavrının iktidarı cesaretlendirdiği ve Berberoğlu tamam sıra Kılıçdaroğlu'nda deme cüreti verdiği görülüyor. CHP liderinin adalet yürüyüşünde gösterdiği kararlı tavrı yeniden ortaya koyması, aynı toplumsal direnişi örgütlemesi şart. Yoksa sıra kendisine ve partisine geliyor.